Kendini düşle. Biri beni bulabilir ardından.
T square.
Kendini düşle. Kendini düşle. Biri beni bulabilir ardından. Kendini düşle. Biri beni bulabilir ardından. Kendi düşlerinde yan lan, buzları eritiyorsun ardımdan. Arkanı topla ve git buradan. Düşünemem artık seni onunla. Düşle ve şükret güzel bir sükse. Küfret geçmişe önemsiz ise. Üfle bu tozları dünden güne, güzden güne yeniden bekle. İzle bu yolları gelirsem diye. Dönersem bir de özledin deme. Özlesem bile güvenmem bile. İçimde his seni öldürür yine. Hayallerine bir de yaşam dile. Rüyalarına bile huzur gerek. Kendini düşle ve yeniden doğrul. Bileyim içimdeki ben bile korkunç. Kendini düşle. Kendini düşle. Biri beni bulabilir ardından. Kendini düşle. Biri beni bulabilir ardından. Bulundum say, umutlar kayıp. Kuruttum sözleri şarkılar yazıp. Duyardın sesimi şarkılar açıp. Kaçırdım aklımı hayale dalıp. Rakibim kararlı görünmez bayağıdır. İçimdeki benle tanışmak kolay mı? Basit mi? Değil, riskli ve zararlı. Deli gibi bir odada ömrümü bağladım.
Gözlerim yorgun bayağıdır, içi bile gülmez hal aldı. Göz kapaklarım çöktü biraz, etrafı bile morardı inan. Uyku bile bana uzak bir diyar, uykum hep mi vakitsiz kaçar?
Erişiriz az, barışırız sonra. Güleriz biraz, ağlarız hatta. Bir insan değil bahsettiğim karanlık bir oda. Karanlık bir oda, kovalarım ışığı. Görmem lazım yazdım satırı. Yazarım dostumu, düşmanı tanrım. Karalarım bembeyaz sayfaları. Karanlık odaların renk tonu. Kapkara dört duvar arası konu. Taslamam topla aklını oğlum. Kas katı kesilecek ateşler sonun. Cenneti nasip et, cehennemi bekle. Günahları sevaplara ekle. Yeryüzü benden daha koyu renkte. Gökyüzü yerden daha huzurlu cidden. Hep dertten doldu bu yükler. Zihnimin dört yanı huzursuz etten. Et kemik kafesten sıkıldım cidden. Tanrım ruhumu al yeryüzünden. Yerde ve gökte yeterli yaşadım. Artık yeraltı benim mekanım. Gayem ateşten bir gömlek tanrım. Ruhumu günahlarımla buladım. Kendini düşle. Biri beni bulabilir ardından.
T square.
Kendini düşle. Kendini düşle. Biri beni bulabilir ardından. Kendini düşle. Biri beni bulabilir ardından.
Kendini düşle. Kendini düşle. Biri beni bulabilir ardından. Kendini düşle. Biri beni bulabilir ardından.